Değil. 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 Ve arkadaşlar şu an bir saatlik videoya karşı karşıyayım da. Dur. Ne oynayalım? Ne oynasak, ne oynasak? Ne oynasak arkadaşlar? Ne Arkadaşlar ya. Bir saatlik videoya bayağı bir şey olacak gibi yeni kulaklığımı zıplıyorum. Hemen şöyle ayarlıyorum. Ne? Ne var? B. Aa. Neyse ya, bu sefer ama arkadaşlar bu seferliğe de gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. 50 abone çok az kaldı arkadaşlar. 50 abone. 50 abone benim için çok yeterli. 50 abone atın lütfen. 50 abone lütfen atın be. Hadi. Beni seviyorsanız zaten ve beni kırmayın. Ve hemen oyunumuza başlayalım. Direkt arenaya mı girsek ya? He. Direkt arenaya girelim. Şu an kulaklığa bağlı ama size şu an kulaklıktan ses gelmiyor.
Arkadaşlar ben şunu nereye koyacağım? Böyle bak arkadaşlar, bana bakın, böyle olsa da oluyor değil mi? Çünkü dört parmak oynuyorum. O yüzden böyle oynayamam ki. Aa dur, aklıma fikir geldi aslında. Bekle. Bekle bekle. Aa, yeni harita gelmiş. İndireyim. Yeni harita. Severim. Nereye ayarlar? Normal ayarlar. Yemek ayarlarımız böyle olmasın. Bakın şöyle. Aynen. Aynen öyle. Evet. Ayarlarım şu an böyle. Arkadaşlar bayağı bir heyecanlıyım ya. Oo, çok iyi olmuş ha. Oh, arkadaşlar biliyor musunuz? YouTube'u bırakmayacağım. YouTube'u bırakmayacağım. Ama neden uzun süre sonra video atıyorum? Çünkü sıkışayım bayağı, okullar falan, iş falan da var. O yüzden pek şey yapamıyorum. Kontrol falan edemiyorum. Daha Instagram'dan da bir şeyler atıyorum ya, o yüzden.
First point for the red team.
Oha, ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Arkadaşlar dört parmakla oynayacağım. Bakın. Ne oluyor? O kadar harita yüklenmedi. Ha, sonunda. Gördüm. Bayağı basıyor ya. Şu evlere girmem lazım. Ne oluyor? Önümde bir şey var. Ben hiçbir şey yüklenmedi. Şu ayarlarımı bir yapayım.
Hı. Şimdi oldu. Hı. Oo, oo, pusuyor baba pusuyor. Pusuyor baba. Ne yapmaya çalışıyorsun lan sen? Ne yapmaya çalışıyor lan bu? Hı? <laughs> Ben buradan pusu kururum ben. Bir dakika, neredeyse anlıyorum. Neresi sıfırlaşma çünkü daha alışamadım. Alışamadığım için arkadaşlar bir dakika bir videoyu durdurmam lazım. <laughs> Videoyu bir durdurmam lazım. Bir dakika.